Şuna inanıyorum. Winston Churchill'ın bir lafı var. İnsanlar, öyle insanlar vardır ki prensipleri için partilerini değiştirirler. Öyle insanlar var, da vardır ki partileri için prensiplerini değiştirirler. Ben çok uzun yıllar Esenyurt siyasetinde siyaset yapan biri olarak, Yunus Kalkan olarak prensiplerimden asla ve kat'a taviz vermedim. Ben prensiplerimden dolayı partimi değiştirdim. Asıl olan insanların prensipleridir. Asıl olan insanların kişilikleridir, karakterleridir. Çok teşekkür ediyorum. Bundan önce zaten istifamın gerekçelerini daha önce kamuoyunda sizlerle paylaşmıştım. on sekizine hatta yirmi birine kadar belki Esenyurt'ta, Esenyurt'a yapılan bu çirkin müdahalenin, bu yol kesici müdahalenin düzeltilmesi için bekledim. Fakat gördüm ki yıllarca acısını kendimizin çekmiş olduğu hamleleri bugün iktidarı elimize geçirdiğimizde pervasızca ve fütursuzca karşıdaki insanlara uygulamaktan bir adım bile geri kalmıyoruz. Benim itirazım buna arkadaşlar. İtirazım Gürbüz Çapan'ın siyaseten önünün engellenmesinedir. Bu benim bir prensibim. Dolayısıyla Esenyurt'ta böyle bir anlayışı, böyle bir zihniyeti hep beraber otuz Mart akşamı burada gereken cevabı verecek, onları geldikleri gibi Esenyurtlu olmayanları Esenyurt'un dışına hep beraber göndereceğiz inşallah. Ben lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Yapılan hareket ortadadır. Bunu herkes nasıl anlıyorsa öyle anlasın. Ama bundan sonraki o günkü basın açıklamamda söylemiştim. Ben baba evine döndüm. Ama ben sizinle başka bir şey paylaşmak istiyorum. Bundan belki de işte yetmişli seksenli yıllardan bu yana Milli Görüş çizgisinde başlayan bir ailemizin çizgisi vardı. Ama ondan önce de dedelerim rahmetlik Sırrı Atalay'dan dolayı kırk yıl boyunca C H P'ye oy verdiler. Dolayısıyla ben dolayısıyla, dolayısıyla ben baba evine değil, dede ocağına döndüm. Dede ocağına. Ve şuradan çok net ve açık söylüyorum ki bana gönüllerini açan, yüreklerini açan Esenyurt'un gerçek halkına çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Şimdi sevgili basın, sevgili Esenyurt esnafı. Ee, burada birkaç şey oldu. Birisi bizim, yani ben hep yarışmadan yanayım. Yani yarışırsak iyi şeyler çıkarırız. Ee, A K P seçimi aldı, beş yıl hiçbir şey konuşmadım. Sorurlar niye konuşmadınız diye. Halkın iradesi. Hani halkımız onları teveccüh etti. Dolayısıyla bir görelim diye bir şey demedim. Sonra seçim çalışması başlattım. Ben aldı, Ergenekon'dan içeri attılar. Ee, işte on altı, on, kaç ay hatırlamıyorum yani yattık. Pardon diye çıktık. Sonra da bir küflenmiş dosyayı adaylığım açıklandıktan sonra üç gün içerisinde okudular on dokuz komisyonu ve ceza verdiler. Şimdi onda tebligatı yapmıyorlar. Partiyi adaysız bırakmak istiyorlar. Yani seçime tek başına, Necmi tek başına katılacak. O kadar rahatlamış eli ki yaptığı listeye bakın. Hani ben yokum, o fıstık, lokum, ye.
Evet.
Olur.
Yedirmezler.
Olur. Şimdi Yunus bizim genç kardeşimizdir. Ben hep şey anlatırım. Ee, diğer hemşehrilerimiz bizi hoş görsünler. Kars herhangi bir il değil. Biz Kars'ta kırk yıl Rus esaretinde kalan insanlarız. bin dokuz yüz on yedi Ekim devriminden sonra dedelerimiz toplanmışlar. Birinci olarak şeydir, Çıldır Şura, Şura Hükümeti'ni kurarlar. Arkasına Ardahan Şura Hükümeti var. Onun arkasına yani yedi gün sonra Oltu Göle Şura Hükümeti var. Arkasına Sürmeli Aras, yani Iğdır Tuzluca hükümetleri var. Sonra bunlar toplanır, Cenubi Garbi Hükümeti kurarlar. Hükümetin iki bakanı, biri Rum'dur, biri Ermeni'dir. Biz Kafkasya'nın halklar bahçesiyiz. Yani Kars Kafkasya'nın kalbidir. Bütün o toplanıp gelmişler oraya. Oradan dağılmışız. Sivas'ın Gangal'ında Karslıdır, Amasya'nın Taşova'sı da Karslıdır, Adana'nın Kadirlisi de Karslıdır, işte Muş'un Bulanı'da da Karslıdır. Yani Kars deyince o ilk geldiğimiz yerdir. Kars'ın mesela Selim falan derler, bize Çıldırız derler. Çünkü biz Çıldır'a gelmiş oradan dağılmışlar. Cumhuriyet'in yöneticileri iyi çıkmadığı için unsurlarımız ayrıştı biraz. Yani farklı arayışlara girdiler. Farklı ideolojilerden çözüm bulmaya çalıştılar. İşte biz e, işçi sınıfı ideolojisi, Marksizmi savunduk. Bir başka grup İslam düşüncesiyle ancak Hazreti Muhammed'in açtığı yoldan mutluluğa erebiliriz diye ona inandılar. Kimisi de işte Türkçülük akımına kapıldı filan. Bir otuz yıl büyük acılar yaşadık.
Bütün bu acılara son vermek istiyoruz. Bütün bu acılara son verip bu baba ocağını, taş, taş binamızı herkese açmak, kapıyı herkese açmak istiyoruz yeniden. Daraltılmış, çökertilmiş C H P'yi yeniden hayat damarlarıyla buluşturmak istiyoruz. Ankara'da M H P'li bir arkadaşımıza adaylık verdik. Antakya'da A K P'li bir kardeşimize adaylık verdik. Şimdi huzurunda söylüyorum, Yunus'u partiye kabul ederken Gürbüz Çapan gibi kabul edeceksiniz. Ben neysem o da olsun. Kapıdan girip ben bu partiye üye olmak istiyorum diyen herkesi kabul edecek bu yeni yönetim. Yani yeni C H P'den kastımız halkımızla buluşmadır. Yani dinimizle barışmadır. Etnik kimliklerimizle barışmadır. Onlarla hep beraber yaşamayı sağlamlaştırmak, onun şeyini kaldırmak. altı yüz yıl Osmanlı zamanında Aleviler dışlandı, ezildi. Şimdi son otuz yılda Kürtler dışlanmaya çalışıyor. Olabilir. Yani isyan çıkabilir. Yani isyan çıkınca sadece isyan edenlerin suçu değil ki. Niye ettirdin? Yani bir evde iki eş kavga edince, yani kadın isyan edince suçlu hep kadın değildir ki. Niye isyan ettin diye sormazlar mı adama? Ne yaptın da böyle oldu? Şimdi dokuz kardeş olan birinin bacısı dövülebilir mi? Ama kimsesiz olunca dövüyorlar. Bunları yaptırmayacağız, bunları yaşatmayacağız. Hiçbir kadına el kaldırılmamalıdır. Kadına el kaldıranın eli kırılmalıdır. Kadına namus cinayeti cezası billahi ölüm olmalıdır. Ölüm şeyine karşıyım ama körpecik kızı öldüren, namus cinayeti şeyine yatan her kimse onu aynı şekilde cezalandırmaktan yanayım. Başka da hiçbir şekilde ölüm cezası savunmuyorum ben. Şimdi Türkiye'de etnik tartışmayı yapan, mezhep tartışması yapan, efendim işte bir şehir tartışması yapan hiç kimse bizden değil.
Oldu mu gerisi gelir.
Yani on yıl sonra yeni çıktığımda, işte kürsüye çıktığımda dedim ki adımız farklı, soyadımız Türkiye.
Şimdi görelim tekrardan atmıyor.
Herkesi bekliyoruz buraya. Türkiye halkını kandırdılar. Sorunsuz ülke teslim edeceğiz diye yedi düvellen dövüş hale geldik. Hiçbir komşumuz kalmadı ya. Ya İran'dan düşmanız. Irak'la zaten düşmanız. Suriye'yle düşmanız. Yunan'dan zaten halimiz belli. E geç Rusya'nın durumu açık. Biz, biz ne yapacağız? Yani bir şimdi Necmi'nin yaptığı yirmi otuz katlı apartman düşün, orta katındasın. Aşağıda çıkamıyorsun, dışarıda herkese düşmansın. Ne, ne yapacağız? Nereye gideceğiz yani? <laughs> Hani derlerdi ev almak zorunda.
Ne alıp veremediğiniz vardı bizim Suriye'yle mesela? Bize ne şimdi? Onların kendi yönetimi, kendi sorunları. E ondan bir ay evvel, iki ay evvel Esad'ın eşine gitmez miydi çay, şey Emine Hanım çay içmeye, çay partilerine?
Çok kankaydılar.
Bir anda Esad'ın adı Esed oldu.
Kardeşim diyor.
Madalyayı kaldırdı duvardan.
Şimdi o kadar babayızsan efendiye karşı baş kaldır. Efendiye baş kaldıramıyorsun. Efendi senin eline bir diktatörün otoportresi diye kitap veriyor. Efendi senin bütün sırlarını ifşa ediyor. Fethullah falan değil, yani cemaat falan değil o. Efendi seni taşıyamıyor. Dünyanın efendisi Akdeniz'deki yönetimleri taşıyamaz hale geldi. Saddam'ı da, işte şeydeki Libya'daki Kaddafi'yi de ve diğerlerinde, Mısır'dakini de mecburen indirdiler, taşıyamaz hale geldiler. Dünkü kasetten sonra insan utanç duyar.
İstifa eder.
O ne biçim bir şey o ya? O ne biçim bir şey öyle? Şimdi herkes gibi demedim bunlar mümindir, Müslümandır, bunlar haram yemezler. Öyle katılmadınız mı?
Tam tersi.
Bu mu şimdi? Ya ben Müslüman deyince aklıma anam gelir benim. Bizim evde oruç tutan, namaz kılan bir tek anamdır ben. Ben de Müslüman deyince anam anlarım.
Camilere Aleviler çapıcı diye çıkardı, yayın yaptı. Hani kendi nasıl oldu kimliğe ki dayandı da?
Şimdi, şimdi yeniden önce Esenyurt'ta başlayacağız. Esenyurt hakikaten bizim barış bahçemiz, barış adamımız olacak. Burada herkesle birlikte olacağız. Bir sevelim, sevmeyelim. Hakkını, hukukunu koruyacağız. Yani ona karışmak şart değil ama birisi bizden farklı düşünüyorsa ona, onu rahatsız etmeyeceğiz. Birbirimiz aramızda yarışacağız. Ya belediye başkanlığı dediğin halayın başına birini şey kurmasıdır. Yoksa belediye başkanı diye bir taht yoktur. Halay kurulur, birine mendil verilir. İşte sen halayın başı ol diye. Bu kadar bir şeydir. Bunun böyle korunaklı bir hale gelmesi, yukarıda tutulması, bir tanrı katına taşıması haşa günahtır, suçtur, ayıptır. Kardeşim belediye başkanı olacak, sizin de hizmetkarınız olacak.
İnşallah.
Muvaffak Muvaffak yani bir dönem izleyeceğiz, sonra, sonra da özgürleştireceğiz tabii. Ama yani ondan evvel herhangi birinin bir şikayet olursa, yani birinin bir koyunun bacağı kırılırsa sorumlusu benim. Ve Yunus'tur. Ve hepimiziz. Hepimiz burada. Benim iyi belediye başkanı olmamın sebebi Esenyurtlardı. Bağırır çağırırlardı. Gelir belediye basarlardı falan. Bir şamata yapardık bunlar. Ya ne vardı? Bir, bir şey mi var? Ne var? Ne oluyordu? Yani bize bağırmak kime bağıracaklar? Ben de hak aramayı öğrenmezse nerede hak aramayı öğrenecekler? İnsan haklarıyla insandır. İnsan hakkını hukukunu korumazsa, insan hakkını aramazsa koyun hak arıyor mu?
Yani koyunla insanı ayıran şey haklarıdır. Hakları için kavgasıdır. Yani onun için kavga etmesi, onun için mücadele etmesi. Ondan dolayı ben Esenyurt'u hep çok sevdim. Hep çok sevdiler beni, hem hırpaladılar. Ama aranızda ölmek bile benim için şereftir. Benim için en yüksek kat, en yüksek kat sizin gönlünüzdür. Daha yüksek kat yoktur benim için. Şimdi bize bir muamele yaptılar. Şimdi akıllarınca engellemeye çalışıyorlar. Engelleyemeyecekler bunu. Böyle olmaz bu iş. Yani millet Esenyurt'u cahil falan zannediyor. doksan dokuzdaki oy haritasına bakın, şaşarsınız. Esenyurt'u niye sevdiğimizi oradan anlarsınız. Mebus sandıklar açıldı, yüzde otuz beş D S P, yüzde dokuz buçuk C H P.
Aynen öyle.
Beni arabaya aldı götürdüler buradan. Ya bunun sonucu görünce ağlarsın diye. Gittik. Bir yerde oturuyorum. Dediler geri gel. <laughs> Sandık açma bir tersine döndü diyor. İl Genel Meclisi'nde başka oy kullanmışlar. Belediye başka oy kullanmışlardı. Parlamento başka oy kullanmışlar. Millet Esenyurt fukaradır ama aptal değil. Esenyurt yoksuldur ama ahlaksız değil. Esenyurt bunu göreceksiniz. Bunu şey için söylemiyorum. Bunu göreceksiniz. Bunu onların en beğenmediklerinin ders alacaklar. Hiç kimsenin haysiyeti kömürle, bilmem erzakla filan tartılamaz.
Değişemez.
O herkes kendi aklındakiyle tartmaya çalışıyor. Ben Esenyurt'ları biliyorum. Şüphesi onu göreceksiniz burada. İçinizde şüphesi olan olabilir. Bakacaksınız, göreceksiniz. Sandık açınca göreceksiniz ne, neyin ne olduğunu. Onun için Yunus aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Yunus bize siyasete biz ne yapacaksak o da o noktada katılacak aramıza. Yani şey oldu filan katıldı değil. Beraber siyaset yapacağız. Beraber mücadele edeceğiz. Her konuda, her haksızlığa karşı beraber duracağız. Şeyimiz yok. Yani senin inancın bizim de inancımızdır. Sen de inandın. Yani sen de yolsuzluğa karşıydın, hırsızlığa karşıydın, soyguna karşıydın. Onun için o yolda olacağını düşünüyordun. Ama bu yolda da aynı şeyleri, aynı değerler için beraber muntazam bir şekilde kavga edeceğimize inanıyorum.
Evet.
Ve hoş geldin aramıza.
Başkanım şu Yunus'u bir